Henüz kuruluş aşamasında olan Askon Siirt Şubesi deprem bölgesine yardımcı olabilmek için kolları sıvadı.
Hadi.
Sendesin. Hasan sendeyiz.
Demirlere dikkat
Abi dikkat et.
Demirlere dikkat Yavaşça bir, iki, üç.
edin. Sendeyim.
Abi.
Bana arkadan müsaade eder, ondan sonra.
Bir Tamam.
Bir saniye abi.
Sen gel böyle.
Umut. Abi komut ver. Son kez çekelim.
İki, üç. Çok güzel. Çok güzel. Aferin.
Tamam.
Abi kemerleri bağlamadan hareket etmiyoruz. Kemerleri bağlamadan hareket etmiyoruz.
Hocam bir dakika beklesin. Bir dakika.
Ayağındaki seruma dikkat edin de.
Şimdi al. Serum tamam. Al şuradan sarıyı al.
Diğer tarafa mı alalım serumu?
Abi serumu üstüne bırakabiliriz, sorun değil.
Tamam.
Üstünde de kalabilir, problem değil. Yok yok. O mavi en alta getir.
Yolu açalım.
En alta getir.
En altta.
Biraz daha getir. Sıfırla.
Sıfırla.
Sıfırla. Bitti. Serum kesildi abi.
Tamam.
Serumu alacağız oradan. Üstüne koyacağız.
Bırak bağla.
Hocam şu sarıyı veriyorum sana. Sarı. Destekler misin?